Merhabalar arkadaşlar, Maltalıyız Yurt Dışı Eğitim Danışmanlığı'ndan Mert ben. Bugün ESE Dil Okulu'ndaki öğrencimizi ziyarete geldik. Evet Yağmur, birazcık seni tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar, ben 23 yaşındayım. ESE Dil Okulu'na 3 ay önce geldim. Gelmeden önce bir lojistik firmasında çalışmaktaydım. Buraya gelme amacım tamamıyla iş İngilizcemi geliştirmek ve akıcı bir şekilde İngilizce konuşmaktı. Bu yüzden buraya geldim. Bu şekilde. <laughs>
Evet, nasıl geçti Malta senin için? Bu son günün, son gününde Yağmur'un videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Sertifikasını aldı.
Evet, sonunda.
Nasıl geçti Malta senin için diyelim.
Benim için çok güzel geçti. İlk başta bir sınava tabi tutulduk. O sınav sonucunda bir sınıfa yerleştirildik. İlk yerleştiğim sınıf B1'di. Bir hafta sonrasında öğretmenim B1 Plus'a geçebileceğimi söyledi. B1 Plus'tan sonra tamamıyla işte belli birkaç ay sonrasında da B2'ye geçebileceğimi söylediler. Ve B2'ye geçtikten sonrasında belli bir süre sonrasında sertifikamı almış bulunuyorum artık.
Evet, sertifikasını da gösterelim.
<laughs> Evet, sonunda.
<laughs>
Bu sertifikanın bana gerçekten çok faydası olacak ama tabii ki benim konuşmam üzerinde, benim dilimi geliştirmesi üzerinde ESE'nin gerçekten etkisi çok büyük. Ama biraz da kişinin girişimci olması gerekiyor maalesef arkadaşlar. Yani oturduğunuz yerden bir şeyler yapılamıyor maalesef. Biraz kendiniz de buraya geldiğinizde hem eğlenmenize bakmanız lazım hem de birazcık derslere çalışmamız gerekiyor. Ben bunların ikisini de ortaladığımı düşünüyorum. Bu zaman diliminde çok güzel gezdim, eğlendim. Aynı zamanda da birçok kültürden insanla tanışma fırsatı buldum. Bu anlamda Malta çok güzel bir yer bence. Birçok kültürden insanı görebilirsiniz, tanıyabilirsiniz. Birçok farklı dilde konuşan, farklı pronunciation'ları duyabilirsiniz. Bu sizin için bir artı olur diye düşünüyorum.
Dolu dolu bir 3 ay geçirdin diyelim.
Evet.
Başta söylemeyi unuttuk. Yağmur 3 aylık geldi. ESE Dil Okulu'na geldi.
Aynen öyle.
Evet. Memnun musun genel olarak okulundan Yağmur?
Yani çok memnunum.
ESE hakkında neler söylemek istersin?
ESE gerçekten son derece ilgili bence. Öğretmenleri de tamamıyla o şekilde ilgililer. Ve tabii ki her okulda olduğu gibi yoklama alınıyor ve süreklilik esaslı ve her okulda bence olması gereken bir şey disiplindir. Aldığım eğitimden son derece memnunum. Nerede eksikliğiniz varsa ona göre öğretmenleriniz size yardımcı olabiliyor. Eğer çalışan bir bireyseniz veya çalışmak istiyorsanız güncel CV'nizi veya geliştirmek istediğiniz bir alanda herhangi bir CV'nizi gösterdiğinizde size yardımcı olmaya çalışıyorlar ellerinden geldiğince. Yani ayrıca eğitim haricinde destek oldukları çok konu var diyebilirim.
Evet. Peki öğretmenlerin nasıldı Yağmur? Öğretmenlerinden memnun musun? Video öncesinde de konuştuk ama burada da konuşmak isterim.
Evet, öğretmenlerimden aşırı memnunum çünkü Yani onların hiçbir zaman konuşmalarını anlamadığım olmadı. Anlamadığım kelimeler olduğunda elbette ki sordum. Hiçbir zaman çekinmeden kendileri çok güzel, yavaş bir şekilde açıkladılar. Bence pronunciation'ları, anlatım dilleri, diksiyonları gayet düzgün. Yani bir Asyalı gibi maalesef pronunciation yapmıyorlar iyi ki de.
<laughs>
Ve çok güzel konuşmaları var bizimle ve ilgileri de mükemmel. Ödev veriyorlar, son derece ilgililer ve her hafta düzenli olarak katılmamız için her derste, dersin son dakikalarında oyunlar oynuyoruz İngilizce. Bunların çok büyük etkisi oldu dersleri sevmemiz için.
Evet, özellikle yaz ayında bazen sıkıcı olabiliyor öğrenciler için.
Evet, özellikle sıcak.
Yani öğretmen gerçekten önemli. Yani hani okul kadar öğretmen de önemli diyebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Onun dışında Yağmur, burada yani nasıl vakit geçirdin? 3 ay nasıl geçti? Dil eğitimi açısından nasıl geçti? Çünkü güzel bir ilerleme kat etmişsin. Ben de gördüm. Dilini geliştirebildiğini düşünüyor musun? İlk geldiğinde nasıldın? Mesela anlayabiliyor muydun? Şimdi nasılsın?
Geldiğimde elbette ki anlayabiliyordum ama anlamadığım yerler elbette ki mevcuttu. Şu an anlamadığım yer çok az diyebilirim yani. O da tamamıyla kendime kelime eklememle kaynaklı bir durum. Ama akıcı bir şekilde sonunda emin bir şekilde konuşabildiğimi düşünüyorum açıkçası. Özgüven problemi vardı ve bu problemi bir hafta içerisinde aştığımı düşünüyorum. Ve akıcı bir şekilde konuştuktan sonra, kendimi videolarda gördükten sonra inanılmaz bir özgüven patlaması tekrar yaşadım.
<laughs> Süper.
<laughs> Bu çok güzel oldu benim için açıkçası. Ve devamlı yabancı kişilerle de devamlı irtibata geçmeye çalıştım. Onlarla bir program yapıp işte Malta'da yer alan Komino Adası'na, onun haricinde Mdina'ya ve birçok yer var. Burada tarihi anlamda da birçok yer var. Oraları beraber o arkadaşlarımla gezme imkanı buldum. Burada bulunduğum sürece olabildiğince yabancı çevre oluşturmaya çalıştım elimden geldiğince. Ve onlarla da düzenli olarak hep İngilizce konuştum. Yeri geldi dedikodu yaptık ama bu bile İngilizcemizi geliştirmiş oldu.
<laughs> Evet. <laughs> Dün akşam Yağmurlarla yemeğe gittik bir 20 kişi kadar. Kendisi İngilizce fal bile bakıyor yani.
<laughs> Evet.
Bayağı gelişim. Hatta uygulama tanıtımı yaptın İngilizce.
Evet. Evet. Yani atılmamız gerekiyor.
Bravo diyelim.
Çok yorulduk ama en azından sonucunda kendimizi geliştirebildik.
<laughs> Evet, maşallah Yağmurcuğum. Onun dışında nasıl bir konaklamada kaldın Yağmur?
Teşekkür ederim.
Konaklama nasıldı senin için?
Yani ESE'nin 4 tane konaklaması var. Bu konaklamalarından
Yok, 3 adet konaklaması var. Yani kategori olarak ekonomi superior, superior plus olarak. Yani onun dışında rezidans, ha, ev isimleri.
ben ev isimleri olarak tamamen öyle mi bilmiyorum.
Daha fazla 7 tane.
Neyse, öğrenmiş oldum.
Evet.
Benim bildiğim, gittiğim arkadaşlarımın evleri dört taneydi o yüzden. Ben Springfield'da kaldım ve son derece memnundum kesinlikle. Ve birden çok kişi kaldığınız zaman daha fazla etkileşimli geçiyor. Bu bir yandan işte grup liderleri geliyor ESE'de çalışanlar veya sınıfınıza gelen kişilerden yabancı kişiler geliyor yurt dışında. Onlarla devamlı ev içerisinde de işte mutfak işlerinde, banyo işlerinde, düzenleme işlerinde beraber sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda yani onların kültürlerinden tutun işte bizim kültürümüzü karşılaştırıyoruz, İngilizce bunları anlatıyoruz, politika yapıyoruz, işler hakkında konuşuyoruz. Yeri geliyor biz kelimeleri hatırlamıyoruz, karşımızdaki yabancı kişi o kelimeleri bize hatırlatıyor. Yeri geliyor onlar öğretiyor. O yüzden birden çok kişiyle yaşamanın faydası gerçekten yadsınamaz açıkçası.
Peki kaldığın yer yani güvenlik ve temizlik açısından nasıldı yani? Temizlik işleri nasıl oluyordu? Bunları soruyorlar çünkü öğrenciler.
Temizlik Tabii ki temizlik işleri şu şekildeydi.
Birazcık açıklar mısın?
Her cumartesi sabahları bir temizlikçi hanımefendi geliyor ve sizin nevresimlerinizi değiştiriyor, yerleri siliyor, düzenli olarak banyoyu temizliyor. Aynı zamanda benim kaldığım evde ev sahipleri de her sabah gelip evi kontrol ediyorlar ve o evde düzensiz gördükleri işte mutfağı görüyorlar atıyorum. O mutfağı temizliyorlar. O anlamda da gerçekten aynen öyle.
Çöpleri alıyorlar vesaire.
Ev sahipleri de çok tatlı ve nazik insanlar bu arada kesinlikle. Ve şöyle bir şey var. Kapı kilitlemiyoruz mesela ve hiçbir şey olmuyor. Şimdiye kadar hiçbir şeyim çalınmadı. O konuda da güvensizliğiniz olmasın hiçbir zaman.
<laughs>
İlk hafta geldiğimde kapımı kilitliyordum ama yani son 3 aydır artık kilitlemedim. Kapı çoğu zaman ırık kalıyordu ama yine de hiçbir şey olmuyordu bize açıkçası. Son derece güvenilir bir yer.
Yani peki dışarıda güvenlik anlamında herhangi bir şey hissettiğin oldu mu Malta'da?
Yani herhangi bir sıkıntı çekmedim açıkçası. Hiçbir zaman hiç kimseden rahatsız olmadım.
Hı. Çünkü Avrupa'nın en güvenilir ilk 10 ülkesi arasında zaten Malta.
Evet.
Yani soran olduğu için buralara değinmek istedim ben de.
Ya bir kadın olarak hiçbir sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim yani. Açıkçası İstanbul'da daha çok yaşadım.
<laughs> İstanbul'dan daha güvenli olduğu kesin diyebiliriz.
Evet. <laughs> Onu diyebiliriz.
Evet. Peki Yağmur burada kimlerle arkadaşlıklar kurdun veya işte İngilizceni nasıl geliştirdin?
Açıkçası daha önce bahsettiğim gibi benim evimde bir Koreli arkadaşım vardı, Lee.
Hı hı.
Lee ile politika konuştuk, günlük hayatı konuştuk, işte ilişki durumlarını, arkadaşlıkları, eğitimi, işi, her şeyi konuştuk. <clears throat> Ki onun İngilizce seviyesi <clears throat> bir level benden küçüktü. Ama ona rağmen gayet güzel anlaşabildik. Çünkü ben ona kelimeleri hatırlattım, o bana bir şeyler kattı. Onun haricinde açıkçası ben çok böyle hiperaktif bir insan olduğum için belki bilmiyorum. Her gördüğüm insanı tanımasam bile merhaba, hi, how are you diye atlıyorum konuya.
<laughs>
Dolayısıyla çok yabancı arkadaş edindim.
Ve o yok.
Herkes tanıyor seni. Evet, gördük.
Evet. Buraya geldiğimden beridir Instagram takipçi sayım çok arttı mesela.
<laughs>
Ve o arkadaşlarımla Instagram'dan, WhatsApp kullananlarla WhatsApp üzerinden ve Türkiye'ye döndüğümde de Line açacağım. Asyalı arkadaşlarım için. O platformu kullanmaya başlayacağım. Yani devamlı İngilizce konuşmaya başladım. Çünkü onların olduğu çevrelere giriyorum, onları o çevrelere katıyorum. Devamlı bu şekilde ilerledik. Ve yeri geldi, evimizin balkonu var bizim. Orada toplanıp işte köylü vampiri İngilizce oynadık. Tabuyu İngilizce oynadık. Sessiz sinema İngilizce böyle şey tahmin etmeye çalıştık başka kişi tarif ederken. Yani bu tarz etkinlikleri İngilizceye dökmeye çalıştık. İşte falı da İngilizce anlattık.
Evet, maşallah.
<laughs> Yani olabildiğince her şeyi İngilizce çevirmeye çalıştık. Türk birisi gördüğüm zaman bile o Türk kişiyle de her zaman İngilizce yanıt veriyorum. O da İngilizce konuşmak zorunda kaldı. <laughs>
Peki oraya gelmişken Türk öğrenci oranı nasıldı senin için?
Türk öğrenci,
Seni rahatsız edecek bir şey oldu mu veya senin için az fazla bir şey diyebilir misin?
yani Türklerden beni rahatsız edecek hiçbir şey olmadı. Gerçekten hepsi böyle birbirini kollama derdinde açıkçası.
Evet.
Çete gibi <laughs> diyebiliriz espritüel yaklaşırsak.
<laughs>
Şimdi Türkler tamam var, yok denilmez. İşin gerçeğini doğrusunu söylemek gerekir.
Evet, her yerde var. Dünyanın her yerinde var şu anda.
Aynen öyle, her yerde var.
Türk öğrenci sayısı arttı yani her yerde. Bu bir gerçek.
Ama yani bir şey yapacaksanız bu her zaman sizin elinizde bence. Ona kalırsa İstanbul'da da ben dil kursuna gittim. Olabildiğince kendimi geliştirmeye çalıştım. Tabii buranın etkisi, yine Türkleri gördüm ama buraya ben eğitimim için geldim ve Türkleri gördüm ama benden uzak durun diyemem tabii ki. Ama onlarla da İngilizce konuşmaya çalıştım ve benden çok düşük seviyede olan, mesela atıyorum A1 seviyesinde olan bir kişiye ben gittim gramer konusu anlattım. 1,5-2 saat ders işledik. O bana bir şeyler sordu, ben ona bir şeyler sordum yeri geldi. O da bana bilmediğim kelimeleri öğretti. A1 seviyesindeki olan bir kişi. Elbette ki bizim de bilmediğimiz kelimeler oluyor. Yani ders anlatmak, yani Türkleri bu şekilde değerlendirdim. Onlara ders anlatarak aslında farkında olmadan ben de öğretmen gibi tekrar etmiş bulundum. Bunu artıya çevirdim aslında. Biraz diğer tarafından baktım.
Yani bence de yani hani ben de buradayım. Burada eğitim aldığımda hani çok yakın Türk arkadaşlarım da oldu. Hala daha görüşüyorum vesaire falan. Yani bu biraz da kişinin kendisinde kalmış.
Kesinlikle.
Evet. Ve hani şu anda ESE'de ortalama 1000 öğrenci var. Yani %10 yok şey nüfusu, Türk nüfusu şu anda.
Bu arada ESE'nin sağladığı birkaç fayda var.
Totale vurduğumuzda.
Ondan bahsetmek istiyorum.
Yani bahsedelim hadi bakalım.
Aklıma gelmişken.
<laughs>
Ben mesela Komino Adası'na gittiğimi söyledim sizlere. Blue Lagoon'a gittim ve çok güzel bir yer. İnternetten araştırdığınızda göreceksiniz. Burada grup liderleri var. Çalışan kişilerden turlar hakkında bilgi alıp buradan direkt tur yerine gitmeden ESE'ye özel fiyatlarla da turlara katılabilirsiniz. Aynı zamanda ESE'ye özel fiyatlarla birçok etkinliklere daha uygun bir şekilde gidebilirsiniz, katılabilirsiniz. Bu avantajlar çok güzel ve çok önemli. Ayrıca burada böyle İngilizcenizi geliştirebileceğiniz, girebileceğiniz topluluk alan, topluluk projeleri çok fazla var.
Bir kafeye gidiyorsunuz. O kafe sadece sizin İngilizce konuşmanız için, kendinizi geliştirmeniz için tasarlanan bir kafe.
Evet, İngiliz Kafe.
Aynen öyle. Pek reklam olur diye şey.
<laughs> Yok, söyleyebilirsin yani.
<laughs> Tamam o zaman.
Ben de öğrencilerime öneriyorum.
Tamam o zaman. İngiliz kafeye ben buraya geldiğimden beri çok gittim. Birçok kişiyle tanıştım. Yeri geldi siyaset.
Nasıl oldu? Bir konsepti anlatır mısın? Nasıl oluyor İngiliz Kafe?
Yani şöyle, aslında her gün ayrı bir yerde yer alıyorlar.
Birazcık ondan bahsedelim.
Yeri geliyor beach'te yer alıyorlar, yeri geliyor bir kafe tarzı bir yere tutuyorlar. Oraya giriyorsunuz. Orada tamamen işte kahvenizi veya isterseniz alkolünüzü alıp konuşuyorsunuz. Burada şey durumu yok mesela. Özellikle Türklere seslenmek istiyorum. İstanbul'da veya büyük şehirlerde bir yere girdiğiniz zaman direkt böyle kişiler tamamıyla konuşma derdinde ama İngilizce konuşma derdinde değil. İngilizce kursiyerlerinde de bile bazen bu şekilde oluyor. Ama burada gerçekten insanlar size İngilizce öğrenmek için yaklaşıyor. Bu çok güzel bir yaklaşım ki zaten illa karşı cinsten birisiyle konuşacak da değilsiniz. Yakın bir arkadaş da edinebilirsiniz. Bir Alman bulup, bir İtalyan bulup onunla orada yakın arkadaş olabilirsiniz. Mesela benim şu an gerçekten yurt dışına çıktığımda evlerimde kalabileceğim birçok arkadaşım oldu. Maddiyat açısından bakarsanız da çok önemli bir durum bu. Aynı zamanda da birçok şeyi danışabileceğiniz arkadaşlarınız oldu. İlerleyen dönemde yurt dışında yaşamak isterseniz bu insanlarla danışabilirsiniz mesela. Bunlar çok güzel adımlar. Yani burada eğitimler, burada yapılan aktiviteler, burada yapılan oyunlar hiçbir zaman bitmez. Özellikle eğlenceler hiçbir zaman bitmez. Ve edindiğiniz tecrübe de hiçbir zaman bitmez. Şunu da söylemek isterim. İlk ay geldiğimde hayatımla ilgili bambaşka planlarım vardı ve şu an son ayımdayım. Ben planlarımı kökünden değiştirmiş durumdayım. Burası aynen öyle.
Kişisel gelişim açısından da çok faydası oluyor.
Kişisel gelişim açısından değiştirdi kesinlikle.
Değil mi? Evet.
O yüzden ileriye dönük kariyer planlarında da bambaşka adımlar atma düşüncesindeyim. Sizi de olgunlaştıran bir yolculuk bence bu. Olgunlaştıran bir eğitim. Ve yalnız başınıza bana kalırsa en az 3 ay geçirmenizi dilerim. Çünkü yalnız başınıza bir 3 ay geçirdiğiniz zaman gerçekten birçok konuda çok olgunlaşıyorsunuz ve İngilizcenizi çok iyi geliştirme şansı. Bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Çok konuştuysam.
<laughs> Yok, hayır. Bu arada arkadaşlar İngiliz Kafe'nin giriş ücretleri 5 euro sadece.
Evet.
Yani 5 euro verip 2-3 saat boyunca pratik yapabiliyorsunuz. Gayet uygun bir bence.
Aynı zamanda ne içmek isterseniz içki de ücretsiz oluyor. 5 euro verdiğiniz takdirde.
Bir içecek, evet.
Aynen öyle.
Evet. Peki Yağmur, Malta'ya gelmeyi düşünen öğrencilere önerir misin dil eğitimi açısından?
Kesinlikle öneririm. Yani Malta seçme serüvenimi size şu şekilde kısa kesebilirim. Ben bir dil eğitimi almak istiyordum ama bunun hangi ülke olduğu konusunda kararsızdım. Araştırdığımda Malta'nın en uygun İngilizce dil eğitimi veren ülke olduğunu keşfettim.
Evet, ana dili, sözünü bölüyorum. Ana dili İngilizce olup yani eğitim artı konaklama şeklinde en uygun fiyatla eğitim alabileceğiniz yer Malta. Bu bir gerçek.
Kesinlikle, aynen öyle.
Dolayısıyla sonra internetten araştırma yaptığımda karşıma çıkan ilk site zaten maltalıyız.com'du. Ve bu eğitimden yaklaşık 1,5 yıl önce Mert abiyle iletişime geçtim.
Evet.
Kendisiyle o kadar çok kariyerle ilgili, İngilizce ilgili konuştuk ki ve kendisi bana tecrübelerini aktardı.
<laughs>
Birçok konuda bana yol gösterdi sağ olsun. Yani bir acentadan fazlası bana kalırsa, onu net söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Elimizden geleni yaptık.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben irtibata geçtikten belli bir süre sonra Mert abi sağ olsun benim vize konularımda da, pasaport konularımda da bana çok yardımcı oldu. Bu arada bazı kişilerin hakkında soru işareti olan bir konu diye biliyorum ben de. Bu vize durumu ile ilgili bir şey açıklamak isterim arkadaşlar. Pasaportunuzu aldıktan sonra, vizeye başvurduktan sonra gerekli evrakları sağladığınız takdirde orada bir mülakat adımınız var kesinlikle. Bu mülakat adımınızda sizi konsolosluktan bir hanımefendi arıyor ve size birkaç soru soruyor. Bu sorularda da tamamıyla buraya gerçekten eğitim için gelip gelmediğinizi denetliyor. Yani sizden ricam çok nazik bir dille konuşmanız. Kimisini aramayabiliyorlar. Mesela for example me, beni aramadılar.
<laughs>
Sanırım Ramazan Bayramı dönemine denk geldiğimiz için ben oradan <laughs> kaytarmış durumdayım.
Profilin güzeldi.
<laughs> Belki de bilmiyorum.
Direkt bize verdiler diyelim. Bazı öğrencilerimizi aramıyorlar evet arkadaşlar. Herkes arayacaklar diye bir kural yok ama %90'ını genel olarak arıyorlar.
Bilmiyorum. Hayır. Yani bu mülakata önceden hazırlanmanız için Mert abi sorulacak soruların ve verilecek cevapların nasıl olması gerektiğini, sizin nasıl bir diksiyonda konuşmanız gerektiğini size anlatıyor açıkçası. Bunun için gerilmemeniz için kesinlikle.
Bunlar hakkında bilgi veriyoruz. Evet.
Dolayısıyla çok çok büyük desteklerde bulunuyor. Vize sürecim bittikten sonra benim buraya gelme durumum, benim buradan alınma durumum ve ben ilk defa yurt dışına çıkmış bir insan olarak başka bir yerine havaalanına iniyorum, hiçbir yeri bilmiyorum, herkes yabancı dil konuşuyor ve ben geriliyorum ilk zaman dilimi ve direkt Mert abi aradım. Mert abi anında destek çıktı. İşte şuraya gideceksin, şuradan şuraya gideceksin, oradan seni bu araba alacak gibisinden. Bana oradan bir destek çıkmaya başladı. Malta'da benim aylık harcadığım ücretim arkadaşlar genel itibariyle 600-700 euro. Yani size bu konuda bu şekilde bir öneride bulunabilirim. Aldığım eğitimden gerçekten çok çok memnunum ve herkesin böyle bir tecrübe hayatına eklemesini isterim. Biliyorum Euro durumu gerçekten çok farklı durumda şu anda, maalesef empati yapabiliyorum ben de son derece çalışan bir insan olarak.
Maalesef ki.
Dolayısıyla aslında şöyle düşünün. Bir arabaya, bir eve yatırım yapmaktan ziyade bence kendinize yaptığınız yatırım ömür boyu kalıcı olur arkadaşlar. Bir arabayı, bir evi yıllarca ödemek zorunda kalırsınız ama kendinize yapmış olduğunuz yatırımı belki de sektöre başladığınızda 2-3 ay sonrasında o eksiye girdiğiniz durumu anında kapatabilirsiniz bana kalırsa.
Kesinlikle.
O yüzden benden size sadece öneri kesinlikle olabildiğince dilinize yüklenin, olabildiğince farklı ülkeleri gezin, görün ve olabildiğince Mert abiden yararlanın derim. <laughs> Bu da yeni Maltalıyız.com'un <laughs> sözü olsun o zaman.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Elimizden ne gelirse yapacağız biz de öğrencilerimiz için.
Evet.
Çünkü ben de bu yollardan geçtim Yağmur. Hani ben de geldim, eğitim aldım, kimseyi bilmiyorum, kimseyi tanımıyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Yani ben de tecrübelerimi sadece öğrencilerimle paylaşıyorum. Yani yaptığım bu diyebiliriz.
Evet.
Peki Yağmur, Malta'da en çok sevdiğin ve sevmediğin şeyler nedir? Artıları, eksilerini konuşalım birazcık.
Tabii ki. Tek sevmediğim şey var. Havanın aşırı sıcak olması yazın.
Evet, yaz ayındayız, Ağustos'tayız.
Evet, yaz ayında. Çünkü ben Haziran'da geldim ve Ağustos'ta dönüyorum. Tam yaz aylarına geldim.
Ama en güzel zamanda geldin.
Kesinlikle.
Yazı gördün.
Sevdiğim şeyler listesi bitmez yani şu an.
Festivaller, yani eğlenceler, organizasyonlar hepsi dolu dolu bu zamanda.
Kesinlikle. Aa, festivalleri hatırlattın şu an abi. Kesinlikle. Kesinlikle iki tane festivale katıldım ve inanılmaz One Republic'in festivaline katıldım.
Hangi festivallere gittin mesela?
Aynı zamanda Zara Larsson çok sevdiğim bir sanatçıdır. Onun festivaline katıldım.
Hı.
Zara Larsson Festivali mükemmeldi. Mükemmel bir ambiyans vardı ve One Republic'in performansı mükemmeldi. Çok zevkli anılar, çok güzel şeyler bıraktım geçmişe gerçekten. Onun haricinde bence eğlenip son derece yorulacağınız bir etkinlik Aqua Park arkadaşlar. Çok zevkli burada.
<laughs>
Onu söylemeden geçemem. Çok zevkli burada Aqua Park.
Ben gitmedim bu arada.
Aa, abi kaç yıldır buradasın?
Gideyim.
Keşke önceden haberimiz o beraber gider.
<laughs> Neyse bir dahakine gidebilirim ben de bir bakayım.
Evet. Mükemmel, mükemmel bir yer abicim. Onun haricinde en sevdiğim beachler açıkçası Comino zaten ada mükemmel denizi var.
Evet.
Yani tertemiz bir suyu var. Onun haricinde Melia Beach denilen bir yer var arkadaşlar. Mükemmel. Yani orada bir de Survivor parkuru var. Survivor parkuru evet mükemmel.
Evet, gittin mi? <laughs> Ben onu yaptım.
Ayağım sakattı ama yine de ona rağmen çabaladım o parkurda.
<laughs> Su üstü parkı var arkadaşlar denizin içerisinde.
Aynen. Aynen öyle.
Ücret ödeyip giriyorsun. 8 euro muydu? Öyle bir şeydi.
Şu an 10 euro güncel fiyat abicim.
10 muydu? Olabilir galiba, hatırlamıyorum.
Onun haricinde banana var orada. Bananaya cesaret edemedim yüzme bilmediğim için. <laughs> Evet.
<laughs> Sen parkurda yüzme bilmeden mi yaptın?
Parkurda yelekli <laughs> yelek beni taşıdı.
<laughs>
<laughs> Ya Malta'ya gelip de yüzme bilmemek de bilmiyorum neyse.
Maşallah. <laughs> Kimlerle gittin peki o parkura?
Yaklaşık 9-10 kişiydik. Çünkü genelde bu tarz etkinlikler arkadaşlar yani çevre oluşturmanız lazım bence. Çünkü burada tabii ki otobüs kullanabiliyorsunuz. İsterseniz Bolt denilen taksi uygulaması var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Bolt'un yemek uygulaması da var. Bolt taksi kullandığınız zaman çoğunlukla böyle 10-15 kişi kullanırsanız atıyorum çok kişi daha uyguna geliyor.
Otobüs bileti fiyatına geliyor.
Aynen öyle otobüs fiyatına. Bu arada otobüs kartlarıyla ilgili de bir açıklama geçeyim. Gelmeden bilginiz olsun. Bir karta ben sadece 15 euro ödedim ve 12 kere binme hakkım var. Ama gelin görün ki bir kere bindim çünkü Bolt daha uygun geldi.
<laughs> Genelde iki kişi.
Şu an 11 tane binme hakkım var hala. <laughs> Yani onu da bir açıklamasını geçeyim buradan.
<laughs> Evet, uzun süreli 3 ay ve üzeri gelen öğrencilere zaten bir defa kart aldığında ücretsiz oluyor. Ama çok fazla ihtiyaç da duyulmuyor otobüse. Yani hani Taksi de gayet ucuz.
Kesinlikle çok ucuz ve çok rahat.
Evet.
Ve zaten Malta içerisinde, yani İstanbul gibi değil, hemen her yerdesiniz açıkçası.
<laughs>
Melia Beach'e de biz zaten yaklaşık bir 10 kişi gitmiştik. Pardon, 11 kişi gitmiştik. İki ayrı bot çağırmıştık ve çok uyguna denk gelmişti. Melia Beach'te hiçbir zaten halka açık bir alan olduğu için bir ücreti vesaire yoktu.
Burada plajların hiçbirinde ücret yok.
Evet, ben hiçbirini ödemedim.
Evet.
Doğru, şu an hatırladım. <laughs> Melia Beach çok tatlıydı gerçekten.
Evet. <laughs>
Çok eğlenceli geçti. Orada dilerseniz voleybol da oynayabiliyorsunuz denizin içerisinde.
Büyük bir sahil.
Aynen öyle. Çok büyük bir sahil.
Güzel bir sahili var.
Kesinlikle oturma yerleri olsun. Ben orada uygulamayı tanıtmıştım. Yeni bir İngilizce uygulamayı. Orada da çok kişiyle tanışma fırsatı oldum ve Melia Beach'te böyle bir ayrı bir alan bulup başkalarıyla tanışma fırsatı bulmam çok iyi oldu benim için. Çünkü orada en az 15-20 kişiyi Instagram'dan ekledim ve yarın bir gün Almanya'ya gittiğimde birisi olacak oradan, İtalya'ya gittiğimde birisi olacak. Orada da çok fazla kişiye irtibata geçip, sırf uygulama ihtiyacınız yok. Yani merhaba deyip tanışmak istiyorum deyip insanlarla konuşabilirsiniz. Bu konuda hiç çekinmeyin. Buradaki insanlar zaten bunu yanlış algılamıyorlar. Tamamıyla arkadaş olma niyetindeler.
Evet.
Herkes buraya dil öğrenmeye geliyor çünkü. Büyük bir çoğunluk öyle zaten. Yani Melia Beach'te çok güzel bir zaman geçirmiştim. Golden Bay denilen bir beach var. Burası dürüst olalım, akşamları biraz kirli olabiliyor herkes çok kullandığı için ama sabahları çok tertemiz oluyor. Ama akşama kadar eğer kalırsanız burada arkadaşlar mükemmel bir gün batımı var. Çok güzel bir gün batımıyla güne bay bay diyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen öyle.
Güneşi batırabiliriz.
Ev partileri oluyor.
Peki, evet onlardan bahsedelim biraz.
Evet, izin verilen ev partileri diyelim. Çünkü bazı konaklamalarda komşular bazen rahatsız olabiliyor.
Evet.
Bu yüzden her konaklamada parti yapılamıyor maalesef. Ama bazı konaklamalarda yapılabiliyor.
Bunlar Tanya, Valio, Astolar.
Mesela evet, Tanya, Astolat, Valerio benim evimde olmuyor maalesef. Mesela benim son haftam olduğu için ben bugün arkadaşımın dairesini kullanacağım.
<laughs>
Goodbye partisi için.
Farewell Party için.
Aynen öyle. Yani böyle 2-3 saatlik bir parti sürüyor ve parti dediğim aslında şu şekilde herkes kendi içeceğini alıyor. Ona göre işte atıştırmalık birkaç şey alınabiliyor ortak belki. Onun haricinde bir müzik açılıyor ama çok fazla yüksek sesle değil. Çünkü aslında bu partilerde gerçekten ilk katıldığım günden beri farklı sınıflardan kişilerle tanışma fırsatı buldum. Çok kalabalık oluyor. Zaten eğer ki Mert abi de ekleyebilirse videoya bir ev partisindeki birkaç fotoğrafı ekleyebiliriz videoya isterseniz.
Tamam, ekleriz tabii ki de.
Çok güzel olur bizim için.
Bu akşamdan kareler.
Evet, bu akşamdan ve bir önceki partilerden kareler diyelim.
Tamam, tabii ki de.
Çok yoğun, yani yaklaşık 5-10 kişilik bir parti düşünmeyin. Bir 30-40 kişilik partiler oluyor en az arkadaşlar.
Hem böyle sosyalleşiyorsunuz yani hani
Çok kesinlikle.
Ve bunların içerisinde yaşadığınız komik anları bile düşünün yani. Bambaşka kültürleri tanıyorsunuz. Yani ben gerçekten size bu eğitimi aşırı öneriyorum. Böyle bir tecrübeye sahip olmanızı gerçekten çok isterim. Her zaman zaten Mert abi sorularınızı kabul eder. Yani istediğiniz zaman bana da ulaşabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. 7/24 ben de elimden gelince destek olmaya çalışırım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs>
Tamamen gönüllü. Çünkü ben de insanların gelişimini desteklemeyi çok çok isterim. Bu şekilde. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederiz Yağmurcuğum. Tecrübelerini bizimle paylaştığın için. Şimdilik bu kadar. Yolun açık olsun, bahtın açık olsun.
İstanbul'da bekliyorum abi.
Biz de seneye gelirsen yine bekleriz.
<laughs> Seneye.
Yağmur bu arada seneye de gelmeyi düşünüyor gibi.
Evet, biraz planlar yapıp işleri düzene sokalım.
Bir bakalım. <laughs> Evet, <laughs> nasip.
<laughs> Evet, bakalım o günlere. Umarım istiyorum çünkü. Olmadı tatile gelirim.
Evet, tabii ki de. Yani tatil için gerçekten güzel hani Malta.
Tatile gelinir yani. Hem tatil için uygun da düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Ciddi.
<laughs> Türkiye'deki fiyatlara nazaran.
Evet, yani Türkiye'de yapacağınız tatili gelin burada yapın. Türkiye'de yapacağınız tatil üzerine biraz ekleyin. Dil eğitimine kaydolun bence.
<laughs>
<laughs> Mantıken aslında. Ben çok gördüm burada Türk bu arada abi. Yani sahilde çok denk geldim. Kız Türkçe konuşuyor. Dedim sen nereden geldin? Diyor ki Mersin'den. Babası söyledi. Araştırmış tatilleri ve Malta'ya bir nebze biraz daha fazla vermiş ve kızlarını okuluna kaydetmiş bir haftalık. Kendisi de tatil yapmaya gelmiş.
Ya evet zaten Avrupalılar da öyle yapıyor.
Mükemmel yani.
Avrupalılar hani yazın okullarında olma sebeplerinden birisi bu. Yani dışarıda alacağı konaklama fiyatını okuldan alıyor. Hem bir hafta eğitim alıyor, hem sosyalleşebiliyor, hem de okulun konaklamasında kalıyor yani.
Bence mükemmel.
Bence de.
O zaman önümüzdeki yıl görüşürüz.
Görüşmek üzere diyelim.
Böyle kapatalım mı videoyu?
<laughs> Şey kadar başarıların devamını dilerim yavrucuğum. Yolun bahtın açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gelirsen her zaman bekleriz.
Senin desteğin yadsınamaz zaten. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.